Evet, bugün bu muhteşem tatlıyı yapacağız arkadaşlar. Kelepçeli kalıpta yapacağım ama siz borcamda da yapabilirsiniz. Birazdan malzemelerle birlikte tek tek aşamalarını göstereceğim. Tarifimiz üç aşamadan oluşuyor bildiğiniz gibi. Öncelikle tabanını yapacağız. Şöyle bir paket pötibör bisküvi, ben kakaolu kullandım ama isterseniz sade olanından da kullanabilirsiniz ya da yulaflı bir paket bisküvi tercih edebilirsiniz. Böyle e, hepsini ufaladım, toz haline getirdim arkadaşlar. Öncelikle buna iki yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sütü ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Her tarafına geldiğinden emin olmanız gerekiyor. Sonrasında kelepçeli kalıbımızın tabanına bunu bir güzel yayacağız. Çok hafif bir tatlı, dediğim gibi çok seviyorum ben bunu ve benim açıkçası portakalı çok sevdiğim için böyle bir tarif yapmamam düşünülemezdi. Aşureyi bile portakallı tüketiyoruz genelde. Şu anda tam mevsimindeyiz arkadaşlar, kışın. Portakalları ben açıkçası çok sevdiğim için kışın tam mevsiminde kalın kabuklu olanlarından alıp kabuklarını rendeliyorum ve kek, pasta, kurabiyelerde kullanmak üzere saklıyorum. Bisküvimizin her tarafına şu şekilde karışımımızı ekledik ve güzelce arkadaşlar karıştırıyoruz. Bunu şimdi kelepçeli kalıbımızın tabanına alacağız. Kelepçeli kalıbını ben şöyle kullandım arkadaşlar. Bunun taban kısmına yağlı kağıt serdim ve bu bisküvili karışımımızı birazdan buna ekleyeceğiz. Tatlımızın tabanı bu şekilde hazırlanmış oldu arkadaşlar. iki yemek kaşığı süt, iki yemek kaşığı tereyağını erittik ve iyicene blenderdan geçirdiğimiz bisküviyle karıştırdık. Bu şekilde güzelce sıkıştırarak e, tabanına yaydık kalıbımızın. Kelepçeli kalıp kullanmamız daha açıkçası kolay oluyor ama siz isterseniz bu tatlıyı bir borcamda da yapabilirsiniz. Sorun olmaz. Fakat çıkartmak, dilimlemek açısından böylesi daha rahat oluyor açıkçası. Şimdi muhallebi yapımına geçeceğiz. Unu azar azar ekleyerek tereyağında güzelce kavuracağız. Şimdi ben önce ilk etapta yarısını ekledim unun. Daha eşit bir şekilde kavrulması için hemen yine kalan yarısını ekliyorum.
Dediğim gibi birazcık sabırlı olmanız gereken bir bölüm. Evet, unumuz güzelce kavruldu arkadaşlar. Şu şekilde bakın, e, pürüzlü olmamasına dikkat edin. Şöyle pürüzsüz bir kıvam alması gerekiyor. Tencerenizin kenar kısımlarını da içe toplayarak yanmadan eşit bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi sütümüzü ekleyeceğiz yavaş yavaş. bir litre sütümüz vardı hatırlarsınız. Bunu da şöyle yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, birazcık döktüm. Şimdi e, bir çırpıcı yardımıyla daha eşit bir şekilde karıştırabilirsiniz. Unla dikkat edin. Yine sütün yarısını koydum arkadaşlar. Diğer yarısını da ekliyorum sütün. bir litre süt olacak toplamda. Dediğim gibi bir litre sütümüzü tereyağı ve unun üzerine ekleyip güzelce çırpıyoruz. Süt kaynayınca şekeri ekleyeceğiz. Ve e, dediğim gibi evet, hiç başından ayrılmadan çırpıcıyla güzelce karıştırdığım için benim muhallebim istediğim kıvama geldi. Bakın. E, blenderdan geçirmeyeceğim ama siz dediğim gibi eğer topak topak kaldığını düşünüyorsanız, emin olamıyorsanız e, blenderdan geçirebilirsiniz. Garanti olsun son aşamada. E, şimdi şekerimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Yeterince kaynadı. Son olarak üç yüz gram şekeri ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Şeker de güzelce eridi arkadaşlar. Evet, şimdi portakal kabuğu rendesini ekliyorum. Miktar size kalmış. Bunu açıkçası limonlu yapanlar da var. Limon da koyabilirsiniz. Limon kabuğu rendesi ve daha sonra yapacağımız pelteyi de portakal değil limonla yapabilirsiniz. Muhallebimiz hazır oldu arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Böyle göz göz kaynayınca bir dakika kadar kaynatıp daha sonra altını kapatacağım ve üzerine vanilyayı ekleyeceğim. Muhallebimiz hazır hale geldi. Ocaktan aldık, vanilyayı ekledik ve karıştırıyoruz şu anda. Ve son aşamaya geldik arkadaşlar. Malzemelere şöyle bir bakalım. Bir su bardağı suyumuz var. üç yüz mililitre, bir buçuk su bardağı kadar portakal suyumuz taze sıkılmış olmalı. Yarım çay bardağı kadar toz şekerimiz, bir portakal kabuğu rendesi ve iki yemek kaşığı nişastamız var. Evet, şimdi her birini aşamalarıyla göstererek tencerede pişireceğiz. Portakal suyumuzu tencereye aldık. Altını açıyoruz. Hemen toz şekerimizi yarım çay bardağı kadar toz şekeri ekleyip karıştırıyoruz.
Evet, suyumuzu da ekledim. Portakal kabuğu rendemiz ve son olarak nişastamızı ekleyip güzelce çırpıyoruz. Evet, son olarak portakal peltemiz de hazır oldu. Mutfaktaki kokuyu tarif edemem. Portakal suyu ve portakal rendesiyle birlikte pelte hazırlayınca inanılmaz bir koku var şu an mutfakta. Evet, bu arada ben kelepçeli kalıbımızın kenarlarına bu şekilde portakalları dilimleyip koydum. Şimdi iyice soğumuş olan muhallebimizden alarak böyle ortalarına doğru yayıyoruz. Muhallebimizin tamamını kalıbımıza döktük. Eşit kalınlıkta olmasını sağlamanız yeterli olacaktır. Ee, çok fazla düz bir şekilde olmasına gerek yok açıkçası. Yani şu şekilde kaşık izleri belli olabilir. Önemli değil çünkü üzerine birazdan portakal peltesi dökeceğiz. Evet, şu anda arkadaşlar son aşamaya geldik. Son aşamada da portakal peltemiz soğudu. Bakın şu şekilde bir kıvamı var. Bunu şimdi tatlımızın üzerine ekleyeceğiz. Yalnız birbirlerine geçmemesi için birazcık bekletmenizi tavsiye ederim. Çünkü muhallebi sıcak olursa üzerine direkt döktüğünüz takdirde hepsi birbirine geçecektir. Ve kat kat istediğimiz gibi bir e, form yakalayamayacak tatlımız. Evet. Şimdi ben muhallebinin üzerine güzelce portakal peltemizi ekliyorum. Son olarak arkadaşlar portakal peltemizi de muhallebimizin üzerine güzelce eşit miktarda yaymaya çalıştık. Şimdi buzdolabına gidecek, streçleyeceğim ve buzdolabında üç dört saat bekledikten sonra servis edebilirsiniz. Ama ben gece boyu, bir gece boyu buzdolabında bekletiyorum. İyice kıvamını alıyor ve kalıptan çok güzel çıkıyor. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bu şekilde süsleyip sizler de servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Yılbaşı için de harika bir pasta tercihi olacak. Ben bu şekilde pastamın üzerine süsledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı şekillerde kakao dökerek böyle yaptım. Şu da oğlumu bekleyen bir dilim. Çok seviyor, bayılıyor gerçekten. Bu tatlıdan sonra asla dışarıdan pasta ya da tatlı benzeri bir şey istemedi. Bunun tadına bayılıyor. Hatta eticin tatlısı diyor. Evet, şimdi bunları da servis edeceğim. Herkese afiyet olsun. Mutlu seneler diliyorum herkese.